İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Bilgisayar Bilimleri ve Mühendisliği yüzde otuz İngilizce Tezli Yüksek Lisans Programı'nın öğrencilerine bilim ve mühendislikte yenilikçi yaklaşımlarla özgün çözümler üretme becerisini arttırmasına katkı sağlar. Üniversitenin sunduğu teknik altyapı ve laboratuvar imkanları öğrencilerin teorik bilgiyi pratiğe aktarmasını kolaylaştırır. Alanında uzman öğretim üyeleri öğrencilere birebir danışmanlık sağlayarak bilimsel gelişmelerini destekler. İZÜ'de Bilgisayar Bilimleri ve Mühendisliği lisansüstü eğitimi hem akademik hem de endüstriyel kariyer hedefleyen öğrencilere geniş bir yelpazede fırsatlar sunmaktadır. Modern laboratuvarları, alanında uzman akademik kadrosu ve uygulamalı yaklaşımlarıyla öğrencilerin kişisel, akademik ve profesyonel gelişimlerine katkı sağlamayı hedeflemektedir. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Bilgisayar Bilimleri ve Mühendisliği mezunlarının ulusal ve uluslararası alanda rekabet edebilecek bir seviyeye gelmesi hedeflenmektedir.